Yığılan sorulardan biri, adaletten hukuka geçiş var mı? Şimdi hukuk okumak için adaleti bir yol olarak düşünüyorsunuz galiba. Onu soralım hocalarımıza. Bu doğru bir yol mu?
Aslında bütün ön lisans programlarından dikey geçişte 4 yıllık bölümüne geçiş imkanı var.
Hı hı. Ama zor bir sınav bu dikey geçiş sınavı.
Öncelikle evet, zor bir sınav. Orada açık öğretimde kontenjan sınırlaması yok. Dolayısıyla açık öğretime rahatlıkla okuyabilirler ama kendi alanlarıyla ilgili hukuk veya işte çocuk gelişiminden okul öncesi öğretmenliğe geçmek istedikleri zaman hem kontenjan sınırlamasına tabi oluyorlar hem de zor. Aslında sınav zor değil. Ama zorluğu şurada, kontenjan sayısı az, başvuran sayısı öğrenci sayısı fazla.
Evet, az.
Fakat şöyle düşünebilir öğrenciler, kendileriyle aynı bölümde okuyan öğrencilerle sınava girecekler.
Hı.
Dolayısıyla 2 yıllık çalışma süreçte matematik ve Türkçe noktasında kendilerini geliştirirlerse girme olasılıkları çok yüksek. Biz geçen yıl mimarlık bölümüne kontenjan açtık. 20 kontenjan, 20 kontenjanın 10'u bizim kendi mimari restorasyon programımızdan mezun olan öğrenciler doldurdu.
Hı.
Dolayısıyla ciddi bir çaba ve gayretle çok rahat bir şekilde geçiş imkanı elde edebilirler. Ama yani Türkiye'nin mesleki eleman ihtiyacı var.
Evet.
Dolayısıyla mesleki ara eleman dediğimiz aslında ana eleman vasfı görüyor bu arkadaşlar. Adliye saraylarında işte yazı işleri, ondan sonra katiplik, mübaşirlik, bu alanlarda çok istihdam ihtiyacı var. Burada da evet iş bulma fırsatları var ki ben geçenki adalet mezunlarına baktığım zaman %60'ı 70'i iş buldu ve hukuk fakültesine geçişten ziyade bu alanı daha çok tercih ediyor öğrenciler ama hukuk ideali olan öğrenci için dolaylı bir yol bu.
Aslında mezun olur olmaz iş bulma fırsatınız var.
O da çok zor değil, ciddi bir gayret ve çaba gerekiyor.
Evet, çok çalışmak gerekiyor. Sizin düşünceniz ne hocam bu konudaki?
Yani kesinlikle aslında ara elemanın, nitelikli ara elemana bu ülkenin çok büyük ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Öncelikle burayı seçmeyi düşünen öğrenciler seçtikleri alanda, seçtikleri yani çatı altında devam ederlerse çok daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hem kendileri için hem yani bu alan için, adalet alanı için. Bir de öğrencilerde genelde şöyle bir yaklaşım var. Yani bu da doğal. Hayalinde bir şey var, bir yere girmek istiyor. O olmayınca oraya nasıl geçerim diye böyle alternatif A planları, B planları yapıyor. Bu da olabilir, bunu da saygı duymak lazım. Sonuçta herkesin kendi tercihi.
Evet.
Ya da bir mesela işte burada olduğu gibi dikey geçiş sınavıyla hukuka geçmek istiyor. Ya da bir üniversitede bir bölümü kazanıyor, bölüme giriyor ama aslında hayalindeki bambaşka bir bölüm. O bölümden diğerine yatay geçişle geçerim düşüncesiyle o bölümü tercih ediyor.
Evet. O zaman da mutsuz oluyor ama.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum bu arkadaşlara.
Hı hı.
Tabii ki bu yoldur, denesinler. Sonuna kadar da saygı duyuyoruz. Ancak bu yerleştikleri bölümden mezun olmayı ve bu alanda da çalışmayı göze alsınlar. Çünkü az önce hocamın da söylediği gibi kontenjanlar kısıtlı. Yatay geçişlerde ya da dikey geçişlerde sonuçta her öğrenciyi dikey geçişle bir üst lisans programına almıyorlar. Ya da yatay geçişle başka bir bölüme geçmek herkes için mümkün olamayabiliyor.
Evet.
O nedenle eğer bu diplomayı aldıklarında da bu mesleği severek yapacaklarına inanıyorlarsa o şekilde yola çıksınlar, sonrasında şanslarını yine denesinler diye düşünüyorum.
Denesinler. Çok güzel.